Sevgili gençler merhabalar. Ee, bir kimya dersiyle daha beraberiz. Ee, geçen hafta <clears throat> neler işledik bunları bir hatırlatayım. Bu hafta periyodik tabloya geçiş yapacağız. Periyodik tablo nasıl oluştuğu, periyodik tablonun çeşitli özelliklerine beraberce bakacağız arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta izotop, izoton, izobar, allotrop gibi atomların kendi aralarındaki çeşitli kavramlarını görmüştük. Mesela bunlarla alakalı şöyle birkaç e, örnek yapalım istiyorum. Bu örnekleri yaparken e, <clears throat> siz de katılabilirsiniz. Şimdi X dedim, Y ve Z atomları için. Burası kırk, kırk, on dokuz, e, bunun on dokuz, otuz dokuz olsun. Bunun da yirmi olsun. Şimdi baktığımız zaman X, Y ve Z atomlarının kim kimin izotopu, kim kimin izotonu, kim kimin izobarı, bunlara bir beraberce bakalım. Şimdi X atomuna baktığım zaman on dokuz protonum var, yirmi tane de neyim var? Nötronum var. Çünkü bu ikisini topladığım zaman neyi vermesi gerekiyordu? Kütle numarasını vermesi gerekiyordu. yirmi ile neyi topladığım zaman kırk yapacak? yirmi ile yine yirmiyi topladığım zaman kırk yapacak arkadaşlar. on dokuz ile neyi topladığımda kırk yapar? yirmi biri. Şimdi gelelim beraberce bakalım. Şimdi izotop atomlar dediğim zaman ne olacak? İzotop dediğim zaman şifre içinde saklıydı. İzotop yani proton sayım aynı, nötron sayısı ve kütle numarası farklı idi. Baktığım zaman X ve Z atomlarımın proton sayıları aynı, kütle numaraları haliyle nötron sayıları farklı. O zaman X ve Z birbirinin neyidir diyorum? İzotopudur diyorum arkadaşlar. E peki buradan izotona bakabilir miyim? İzoton atomlar dersem Yine şifre içinde saklı nötron sayım aynı, proton sayısı ve kütle numarası farklı. Geldim, dikkat et. X ve Y'nin nötron sayıları aynı. Proton sayıları haliyle kütle numaraları farklı. O zaman ben buna X ve Y diyebilir miyim? Diyebilirim arkadaşlar. Peki <clears throat> izobar hangisi dersem, izobar atomlar dersem, izobar dediğim zaman neydi? Kütle numaralarım aynı olacak. Kütle numaralarıma baktığımda Y ve Z'nin kütle numaraları birbirinin aynı. Proton sayıları ve haliyle nötron sayıları farklı. Dolayısıyla Y ve Z birbirinin neyidir diyeceğim? İzobarıdır diyeceğim. Bugün gelelim biz periyodik sistemimize arkadaşlar. Periyodik tablomuzdan bahsedelim. Şimdi ilk çağlarda sekiz tane element biliyoruz. Bunun için bir tablo oluşturmaya gerek var mı? Yok. Ama gün geçtikçe ne oluyor? Bu sayı artıyor. Elementlerin miktarı artıyor. Haliyle bizim bunları belirli bir sistematiğe dökmemiz gerekiyor. Nasıl ki bir kütüphanede kitaplar belirli bir düzende. Şimdi binlerce kitabı olan bir kütüphane düşünelim. İstediğimiz bir kitabı bulmak için ne yapıyoruz? Biz belirli bir sistematikte diziyoruz, değil mi? İşte türüne göre, yazarına göre, yılına göre artık o kütüphanede neye göre arşivleniyorsa bu şekilde bir arşiv yapıyoruz. Bu arşivdeki kastımız ne? O kitaba ihtiyacımız olduğunda hemen gidip bulabilmek. Haliyle biz de elementleri bu şekilde bir sınıflandırmaya tabi tutacağız. Elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini ne yapabileceğiz? Tahmin edebileceğiz. Öyle ki henüz keşfetmediğimiz elementlerin bile kimyasal özelliklerini yaklaşık tahmin etme gibi bir lüksümüz olacak. Günümüz periyodik sisteminin temelini atan şahsiyet kimdi? Dimitri Mendeleyev. Dimitri Mendeleyev ne yapıyor? Günümüz periyodik tablosunun, periyodik sisteminin temelini attı diyoruz. Günümüz periyodik sisteminin temelini attı. Arkadaşlar, Dimitri Mendeleev kütle numaralarına göre bir sınıflandırma düşünüyor. Bu sınıflandırma o kadar verim alıyor ki bu sınıflandırmadan henüz keşfedilmemiş elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini ne yapabiliyor? Tahmin edebiliyor. Daha sonra tarih sahnesine Henry Moseley çıkıyor. Henry Moseley'in hikayesini anlatmıştım. Henry Moseley e, X ışınları üzerine deneyler yapıyor. Yaptığı bu deneylerle periyodik tablodaki elementlerin elementlerin tabloya artan atom numaralarına göre ile yerleştirilmesini fikri diyelim. Henry Moseley elementleri artan atom numarasına göre periyodik tabloya yerleştirme fikrini ortaya attı. Arkadaşlar, Henry Moseley <clears throat> biliyorsunuz, anlattım derslerde, Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybetti. Gönüllü olarak Çanakkale'ye gelmişti kendisi. Peki bugün günümüzdeki periyodik sistem neye benziyor? Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz bir periyodik tablonun boş bir periyodik tablo. Şimdi biz burada neleri, nelerden bahsedeceğiz? Nereye ne diyoruz? A grupları, B grupları, grup ne, periyot ne? Bunların hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sınıflandırma yapmıştım. Önce onu hatırlatayım, sonra buraya geçelim arkadaşlar. Ne demiştim? Düşey olanlar grup, yatay olanlar periyot demiştik arkadaşlar. Bunu hatırladığınızı düşünüyorum. Şimdi gelelim biz bu periyodik tabloda nereye ne adını ne ve ne diyoruz bakalım beraber. Şimdi arkadaşlar periyodik tablomuzda yedi tane neyimiz var? Yatay sıramız, yani periyodumuz mevcut. Arkadaşlar aşağıda şu lantanyum, bu da aktinyum. Yine burası lantanyum ve aktinyum. Yani lantanitler ve aktinitler olarak adlandıracağız. Yine bunlar altı ve yedinci periyodun elementleridir diyeceğiz. Peki <clears throat> bakalım. Biz düşey sıralara ne demiştik? Grup demiştik. yedi periyot var.
sekiz tane A, sekiz tane B olmak üzere toplam on sekiz tane grup var. Evet arkadaşlar, matematiğim kötü ama o kadar değil. on sekiz grubumuz var. Sebebi üç tane sekiz B grubumuzun olmasıydı hatırlarsanız. Peki düşey sıralara ne demiştik? Grup demiştik. Grupları biz ilk başta bir A, iki A, üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, şu üçüne sekiz B diyoruz arkadaşlar. bir B, iki B, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A. İşte sekiz tane A, sekiz tane B'nin mantığı buradan geliyor arkadaşlar. Tabi son dönemlerde biz bunu bu şekilde kullanmıyoruz. Ee, Ö S Y M de artık bunu kullanmıyor. Son dönemlerde <clears throat> e, biz grupları A ve B olarak ayırmayalım kararındaydık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci grup olarak adlandırıyoruz. Şimdi dokuzuncu sınıf olarak sizlerin sorumlu olduğu kısım şurası arkadaşlar. Bu arada lantanit ve aktinitlerimizin yeri yanlış. Özür diliyorum. Şuradan devam edelim. Ee, <clears throat> şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz diyelim. Lantanyum şurası. Aktinyum burası. <clears throat> Yine burası lantanyum, burası aktinyum olacak arkadaşlar. üç B grubundalar. Şimdi sizler <clears throat> dokuzuncu sınıf öğrencilerimizin sorumlu olduğu bölge A grupları. Yani şurası ve burası. Ama şuralarında özel adını bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar lantanyum ve aktinyum dediğimiz elementler, lantanitler ve aktinitler daha doğrusu, Seaborg tarafından periyodik tablonun altına alınmıştı. Altına alınma sebebi şudur. Burada gördüğünüz tüm elementleri, işte lantanitse altıncı periyot üç B grubunda olması, aktinit ise yedinci periyot üç B grubunda olması gerekiyor arkadaşlar. Haliyle bunları kağıt düzleminde biz üst üste yazamayacağımız için ne yaptık? Aşağıya ayrı bir şekilde ayrı aldık. Mesela bununla alakalı bazı kaynaklar şunu sorar. Bunu unutmayın. Periyodik tablonun en çok element bulunduran grubu üç B grubudur. Hocam nasıl ya? Burada bir, iki, üç, dört tane periyotta varlar bunlar. Evet ama şu arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Genellikle unutuyorsunuz. Bunu unutmayın. Periyodik tablonun en çok element bulunduran grubu olarak üç B grubunu ne yapacağız? Alacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim. B gruplarımıza biz geçiş metalleri ya da iç şey, geçiş elementleri ismini veriyoruz. Peki lantanit ve aktinitlerim için ne diyeceğim? İç geçiş elementleri. Adını ne yapacak? Alacaktır arkadaşlar. A gruplarının özelliğini bilmemiz gerekiyor. B gruplarının genel özelliğini bilmemiz gerekiyor. Bunların özel isimleri var. Şimdi bunlara bakacağız. Hangi periyotta kaç element var? Bunları tek tek ne yapacağız? İnceleyeceğiz arkadaşlar. Gelin beraberce bu kabataslak bir e, şeyin ardına, gösterimin ardına biz periyotlarda kaçar element var? Bununla başlayalım. Periyodik tablonun genel özelliklerini bir halledelim. Mesela birinci periyotta iki element vardır. Birinci periyodumuzda ne varmış? İki elementimiz varmış. Peki ikinci periyot dersem kaç tane element var? Üçüncü periyotta kaç? Dördüncü periyotta kaç tane? Beşinci periyotta kaç tane? Altıncı periyotta kaç tane? Ve yedinci periyotta kaç tane elementimiz var? Bunlara bir tek tek bakalım istiyorum. Birinci periyotta iki tane demiştik. İkinci periyotta sekiz tane elementim var. Üçüncü periyot keza sekiz tane elemente sahip.
Arkadaşlar dördüncü periyot dediğim zaman geçiş metalleri işin içerisine giriyor. Geçiş elementleri. Orada da bir on tane grubum var. O yüzden on sekiz tane elemente sahibim. Beşinci periyot keza on sekiz tane elemente sahibim. altı ve yedinin on sekiz olmasını bekliyoruz. Lakin şöyle bir durumumuz var. altıncı ve yedinci periyotta lantanit ve aktinitlerimiz var. Bunları unutmuyorsunuz. Orada da otuz ikişer tane elementimiz var. Yani toplamda biz kaç tane oluyordu? yüz on sekiz elemente ne yapıyoruz? Sahibiz diyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu elementlerin birçoğu doğal veya yapay. Yani yapay olarak element de ne yapabiliyoruz? Elde edebiliyoruz. Doğalları da mevcut arkadaşlar. Özellikle lantanit ve aktinitler grubum yapay elementler olarak ne yapacağım? Sınıflandıracağım <clears throat> arkadaşlar. Peki geldim. Bu grupların özel isimleri var değil mi? Mesela A grubu dersem baş grup. B grubu dediğim zaman yan grup olarak ne yapacağız? Adlandıracağız. A grubu dediğim zaman günümüzdeki gruplarını yazayım. Birinci, ikinci grup burada. Bakın üç A on üçüncü grup. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci grup baş grup olarak adlandırılıyor. Arkadaşlar bunu genelde karıştırıyorsunuz. Karıştıracak aslında bir şey yok. Bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. on üçüncü grup dediğim zaman şu biri bir kapat. Ne kaldı? üç. Bir de sonuna A getir. on dördüncü grup dediğim zaman biri kapat. dört. Bir de A getir. dört A grubudur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir A grubu diğer adıyla alkali metaller. Alkali metaller dediğimiz zaman burada hidrojen hariç, bakın hidrojen hariç tamamı metaldir. Hidrojeni burada unutmayacaksınız. iki A grubu dediğim zaman ne gelecek aklıma? Toprak, alkali metaller. Bir diğer ismi. Peki üç A grubu dediğim zaman diğer ismi nedir? Toprak metalleri.
dört A grubu dediğim zaman dört A grubuna özel isim olarak ne vereceğiz? dört A grubumuzun özel ismi ilk elementi olan karbondan gelir. Karbon grubu denir. Peki beş A grubu dediğim zaman yine ilk elementinin ismiyle anılır. Azot grubu. altı A dediğimiz zaman <clears throat> altı A grubu arkadaşlar oksijen grubu olarak adlandırılabilir ya da kalkojen olarak adlandırılabilir. Her ikisi de karşınıza gelebilir. O yüzden bilmenizde fayda var. yedi A grubu dediğim zaman yine kalkojenin bir türevi olan halojenler diyeceğim. Yani isimleri birbirine yakın. Son olarak sekiz A grubu dersem sekiz A grubunun özel adı nedir arkadaşlar? Bunlara soy gazlar ya da asal gazlar ismi ne yapılabilir? Verilebilir. B gruplarına ne diyorduk? Geçiş elementleri ya da geçiş metalleri adını veriyorduk. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Önümüzdeki dersimizde bu grupların tek tek özelliklerine ayrı ayrı bakacağız. Periyodik tabloda yer nasıl buluyorduk? Ve zamanımız kalırsa bunlarla alakalı da örnekler çözeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.